Ulan siz de hayırdır lan, gelin lan buraya. Merak etmeyin, bu iş bende. Göktürk o işi sen hallet. Hı? Ha. Hayır. Göktürk'e zarar verme. Mega Knight. Aa. Hayır. Hmm. Gel buraya Göktürk, işini bitireceğim. Ya. Ama bıçak nereden çıktı? Bu sana yetmez. Al bunu. Öl. Öl. Geber. Ulan sana hayırdır lan, Göktürk'ü mü öldür? Sen arkadaşımı mı öldürüyorsun lan? Bunun bedelini ödeyeceksin. Gel lan buraya. Gel buraya Göktürk. Ya. Kolu kırıldı evet. O zaman ah, sen Göktürk'ü mü öldürüyorsun? Ne yaptığını sanıyorsun sen? Şimdi bunu alalım. Şimdi sonun geldi. Bunun bedelini ödeyeceksin. Bunun bedelini ödeyeceksin. Gel buraya. Aa, gel buraya. Hayır. Aa. Hmm. Şimdi öleceksin. Gel buraya. Hmm. Ee, neyse, şimdi işini bitirme vaktim geldi. Dur. Bunu yapma. Yapmazsam ne olur? Sen Göktürk'ü öldürdün. Haberin var mı senin? Anlaşabiliriz. Seninle beraber onlara direndirebiliriz. Ne direndirmesi be?
Ha? Hı? Ne? Ne oluyor bana? Bunun bir yolu var mı acaba? Cebimde sanki dört tane vardı. Al kanka. Kalksana oğlum. Hı. Ha, şimdi diğerlerini de direndirek. Hı. Zaten tek de olur, direnirler bence. Ee. Ha? Lan ben böyle kaldım. Yardım edin. Bırakın şunun işini bitireyim. Göktürk dur. Ona zarar verme. Neden zarar vermiyorum? Göktürk aslında onunla barıştık. Saldırmana gerek yok. Neyse son bir iksir kaldı. O da işe yarasın. Dur ya, bir tane daha vardı sanki. Evet, evet bir tane daha vardı. Lan Gök... Lan benim kıyafetim nerede? Ee, bende yedek vardı. He tamam varmış, sağ ol. Barıştık mı? Evet barıştık. Adamsın.